Sevinç Hoca'nın planlarında bazı değişiklikler söz konusu da hani sağdan soldan duyma da benden duyman hani daha hayırlı olur diye düşündüm ben.
Ay öyleyse zahmet etmişsin Fahri kocam. Çünkü Zat-ı Muhterem'in programları beni hiç ilgilendirmiyor. İlahi Fahriye.
Yok ilgilendiriyor yani bizi ilgilendiriyor yani çoğul olarak. Biz siz onlar. Onlar yani.
Onlar mı?
Onlar evet onlar. Düğünü onlar geriye çekmiyorlar hatta öne aldılar.
Ne? Öne mi?
Mazhar geldi. Dedi ki 10 güne düğünü yapacağız dedi gitti.
Mazhar.
Hı.
Düğün dedi. 10 gün. Dedi. Kime dedi, nasıl dedi?
Yani bana demedi. Ev arkadaşıma dedi.
Ha. Aman canım yani bundan bana ne ki? Ya ben de birine bir şey oldu sandım ya. Yani düğün bu sonuçta. Ha 10 yıl sonra olmuş. Ha 10 gün yani. Madem birbirlerini bu kadar sevmişler, sonuçta bize de tebrik etmek düşer değil mi Fahriye?
İyi. Peki tamam anladım ben. Anladım.
Peki neden 10 gün yani ne olmuş ki?
İşte onu anlamadım ben Reho, onu anlayamadım yani.
Tamam o zaman ben kantine gideyim. Ben Nayda daha fazla bekletmeyeyim çünkü çay sözüm var ona. O mevzu bahis olan çoğul şahsiyetleri de görürsem tebrik ederim. Değil mi? İyi oldu söylediğin. Teşekkür ederim Fahriye.
Reho.
Ha Reyhan. Buradayım. Ayırdım ben bunları. Hepsi tam mı? Senin yüzün niye öyle tuhaf olmuş?
Ne olmuş ki?
Ne bileyim. Rengin solmuş sanki.
Allah Allah öyle mi olmuş? Bir şey yok, iyiyim ben.
Çay iyi gelir belki. Hadi sözünü tut bakalım.
Evet ben çay alayım.
Bak o zaman gelinlikle damatla da...
Edip iki tane
Aa Reyhan! Gelsene.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yani nasılsınız? İyisiniz değil mi? İnşallah.
Biz harikayız canım ya. Belki Fahriye söylemiştir sana bilmiyorum ama biz haftaya evleniyoruz.
Aa, ne güzel bir haber. Çok sevindim. Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
Teşekkür ederiz canım.
Çok teşekkürler Reyhan. Yani umarım sen de çok mutlu olursun.
Darısı başına.
Çok iyisin.
Otursana gel. Hem benim sana çok güzel bir haberim var.
Daha ne anlat? Yani <laughs> en güzel haberi zaten verdin. Ben arkadaşımı bekletmeyeyim. Çay alacaktım. Tekrar tebrikler.
Sağ ol.
Tuhaflık mı var?
Reyhan, çaylar nerede?
Tuhaflık mı?
Hı. Ne bileyim, davranışlarında diyorum. Hala senden hoşlanıyor olamaz değil mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? Mümkün değil.
O zaman bekarlık bunalımına girdi. Kesin böyle bir şey bak. Bekar insanlar yanlarındaki arkadaşları evlenirken böyle bir bunalıma giriyorlar. Kesin onunla alakalı.
Evet, olabilir.
Ama benim bununla ilgili çok güzel bir çözümüm var.
Öyle mi?
Hı hı.
Neymiş?
Tanıdığım bir arkadaşım var. Bence birbirlerine çok uygunlar biliyor musun? Birbirlerinden çok hoşlanacaklar. Hatta kim bilir belki bir gün evlenirler. Ne dersin? Neyse. Ay benim kaçmam lazım hayatım ya. Derse geç kalıyorum. Görüşürüz sonra.
Reyhan, sen çay almaya gitmemiş miydin?
Ne?
Çay.
Çayı, şeyi.
Reyhan abla, çayları unutmuşsun. Ben getireyim dedim. Bunlar da bizzat benim ikramım. Afiyet olsun.
Sağ ol.